Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Latif. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün konumuz arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizlerden bir bu videoya like isteyelim arkadaşlar. Çünkü ne geldi görüyorsunuz, burada yoldaş var arkadaşlar, Şahin var. Bu Şahin'i çıkartmaya çalışmayacağım çünkü benim B C'm yok ve bir hafta sonra da şey geliyor, yani winner pass geliyor. Hem winner pass istiyorsunuz hem onu istiyorsunuz. Bende de üç yüz seksen B C var yani. Ee, birkaç kere çeviririz arkadaşlar ama öncelikle yanında da böyle bir elbise var. Bu elbise gelirse çok süper olur, güzel olur yani. Hırçın kartal setiymiş. Dediğim gibi bu videoya yüz like istiyorum. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ee, bildirimleri de açmayı unutmayınız kanala abone ol butonunun yanından. Şimdi bir bakalım diyeceğim de zaten sadece bu üçü var. Bir bu var. Az önce çevirdim arkadaşlar. Bundan döndü, buna geldi. Yani bilmiyorum ne kadar şans işim midir. Bu zaten bu onun yemeği, onu buna vererek, yani bu yemeği, et yemeğini ona vererek arkadaşlar level atlayabiliyorsunuz onunla. Şöyle bir, bir tane açalım. otuz otuz altmış direkt geç diyoruz. Sonra bir kere de izlemeli açalım. Oo, çok ses geldi. Yani arkadaşlar bizim şansımıza gelen şeylere bakın yani. beş tane açınca ne veriyormuş? Bundan veriyormuş. Bunlar zaten alışacak çok şey yok. Yani daha gelmedi o klasik kupon şey. Hemen böyle bakalım yani. beşinci de ne veriyormuş? Gelişmiş giysi kuponu veriyormuş arkadaşlar. beş, beş tane açtıktan sonra, yirmi tane açtıktan sonra yoldaş maması mamasıymış arkadaşlar. Et yemeği işte, neyse. kırk tane açtıktan sonra yoldaş parçası veriyor. Yani bu parçaları toplayıp yoldaşı alabiliyor musunuz? Öyle bir şey var bence. Aynen, yoldaşı iki yüze alabiliyorsunuz. iki yüze tamamlarsınız eğer. Sakın şu sağdakini almayın arkadaşlar. Bu sağdaki avatar kısmının yeri, yani bunun gibi avatar çerçevesi ve bu da avatarı arkadaşlar. Bunu almayı düşünmeyin sadece. Sakın, sadece ne? Bu en soldakini alın arkadaşlar. Alacaksınız diye ben söyleyeyim. I D kart mı? Aa, isim de koyabiliyormuşsunuz. Ama bu nereye kadar sürer bilmiyorum. Ben şunlardan alayım ya. Bir tane mi varmış? Vay anasını. Dediğim gibi az önce bir tane şu ortadakinden çıktı arkadaşlar. Daha da çıkmadı. Başka açacak gücüm yok. Çünkü winner pass geliyor ama izleyerek de ben onu yükseltirim. seksen yaptığımızda da buraya kaç veriyormuş? Artı seksen yoldaş parçacığı veriyormuş arkadaşlar.
Eğer yoldaşı almak istiyorsanız oradan biriktirip alabilirsiniz. Ya da bu elbiseyi almak istiyorsanız bence yoldaş yani gereksiz bir şey arkadaşlar. Elbise alsanız daha iyi. üç yüz verip bu elbiseyi alın daha iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yoldaşı yani gerekli bir şey olsaydı üç yüzden fazla yaparlardı yani iki yüz yapmışlar. Ama bence gereksiz yani. Ama herkesin düşünceleri farklıdır. Sizler eğer ne düşünüyorsunuz bunları da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız arkadaşlar. Şöyle yüz yirmiye de bakalım. yüz yirmi tane çevirdikten sonra da yüz tane veriyor. Son bir kez çeviriyorum sizler için. Bunun günün ilkine vurmuştum ben. Bundan ne alabiliriz? Şundan. Bunu çıkarttım arkadaşlar. Tekte çıkarttım. Bunu Instagram'da da paylaştım. Eğer Instagram'ımı da takip etmiyorsanız arkadaşlar açıklama kısmında var. Takip edebilirsiniz. Şunlardan alalım. Bunlar lazım oluyor. Yani yeni gelecek gelişmiş sandığı arkadaşlar. Sandığı açmak için lazım olacak onlar. Saat kaç şu an? Beş buçuk ve son olarak bir kez daha çeviriyorum. Hadi be, güzel bir şey geldi. Yüzümüzü güldür. Hmm. Dön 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 dön. Biraz daha çevirek ya. Canım sıkıldı arkadaşlar. Sabahları kotara oturup sizlerle içerik düşünüyorum. Ondan sonra bir, bir kere de geç diyelim. Hadi oğlum, takılı kaldı lan onda. Son olarak şunu yapalım. <clears throat> Abi yemin ediyorum takılı kaldı ya. dört kere çevirdik, yüz tane topladık vallahi. Bir tane de bundan oldu. Az önce de bundan vermişti. Şundan beş kere çevirdiğim için onu almıştım. Bundan iki tane oldu. Eğer bundan da daha fazla biriktirirsem bu parçayı elde edip üç tane açabilirim arkadaşlar. Yeni gelecek olan kasayla üç tane başlayabiliriz. Ve burada iki tane daha, şuna girelim. iki tane daha bundan var. Bunları kullanalım hemen. Belki burada çıkar ama hiç sanmıyorum. Çünkü hepsi süreli. Şöyle bunu da açalım. Evet, gördüğünüz gibi fos çıktı. Ben bu seksen B C'yi daha bir haftada biriktirirsem biriktiririm, biriktiremezsem de otuz B C yüklettiririm arkadaşlar kendime ve Winner Pass'i alırım. Gördüğünüz gibi tekrardan Winner Pass görevlerini bitirdim. Hiçbir şey kalmadı. bir, iki, üç, üçüncü haftaya kadar bitirdim. Son o dördüncü haftaya son yirmi üç saat, yani bir, bir gün falan kalmış arkadaşlar. Neredeyse. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu tanıttım. Yani bu yeni gelen yoldaşı tanıttım. Yoldaşı çarkla alabiliyormuşsunuz. Bu P U B G Mobile'de direkt geldiği gibi U C harcayıp alabiliyorduk. Ve yanında da ekstradan bir elbise vermiş, vermeyi düşünmüşler. Hırçın kartal seti tekrardan. Bu bununla bir set olmuş. Yani Şahin'le. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoya like atmayı unutmayınız.
Tekrardan abone olmayı unutmayınız arkadaşlar eğer değilseniz ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.